Regal markası ile ilgili hocam oraya ne not yazmışsın diyorsan söyleyeyim. Acziyet diye yazmışım. Çünkü aciz olarak görmüşüm kendilerini. Sebebi e, bence Vestel'e yakışmayan bir yönetim anlayışı olmaları. Diyeceksin ki Regal zaten Vestel, nasıl yani o yönetim o yönetim ayrı mı? Evet, aslında ayrı. E, Regal'e başka bir müdürlük bakıyor. Vestel'e başka bir müdürlük bakıyor. E, mesela bildiğim kadarıyla Finlux markasını yine başkası bakıyor. Regal markası aslında eskiden e, Büyük Osmanoğulları diye bir şirkete e, distribütör olarak mal verilirdi. E, yani Büyük Osmanoğulları diye bir şirket vardı. E, Regal markası sadece Büyük Osmanoğulları'na verilir ve yurt içindeki bütün noktalara Regal ürünler Büyük Osmanoğulları'ndan dağılırdı. Yani bir distribütör mantığıyla. E, daha sonra Vestel e, Regal markasını Arçelik'in Beko'su gibi ikinci ana marka yapma kararı aldı. Ben öyle düşünüyorum. E, ancak çok büyük bir hataydı. Regal markasını Büyük Osmanoğulları'ndan alıp şu an bu markayı yönetmeye çalışan kişilere verdiler. Ki ne olduysa ondan sonra oldu. Biz Regal markasını eskiden sağlam, dayanıklı, güvenilir ama ucuz olarak bilir ve güvenerek alırdık. Şimdi Regal'i, Regal'in konumunu değiştirdiklerinde Regal'in böyle bir bir şeyi bir şey oldu. Söyleyemiyorum onu burada ama siz anlamışsınızdır. Böyle bir rengi değişti, şekli değişti. Böyle kapıdan içeri böyle havalı havalı giren müdürler oldu, bir şeyler oldu. Fakat ne oldu biliyor musunuz? Bütün bu böyle havalı havalı müdürlerin bilmem nelerin falan ekonomiye bir yansıması oldu. Ve dolayısıyla aslında eskiden Vestel'de on liraysa Regal'i al yedi lira dediğimiz mantık ortadan kalktı. Vestel'de on lira olan Regal'de dokuz lira oldu. Ben deli miyim ya? Yani Vestel'de on lira olanı Regal'e niye ben dokuz lira para ödeyeyim? Hadi anam. Bırakıyorum Regal'i, gidip tekrar Vestel alıyorum ben. Şimdi bunu sorgulamak lazım. Regal eskiden daha başarılıydı. Daha başarılı satışlar yapardı. Ee, şimdi Regal'in bu az önce bahsettiğim o havalı müdürlerinden biri gelip buraya yorum yapabilir dilerse. İşte istatistiki veriler sunabilir. Yüzdeler, oranlar, bilmem neler falan filan bize sunup e, beni haksız çıkarabilirler. Mutlu olurum, çok da sevinirim. İnşallah ben haksızımdır. Ama ben sahaya bakarım. Ben Regal'in eski satış sistemlerini ve şimdiki satış şekillerine bakıyorum. Regal yine satıyor mu? Satıyor ama Bir şey soracağım. Regal'in bayisi bile Regal'den ürün alamadığını söylüyorken vatandaşa nasıl böyle gelip buraya o süslü süslü rakamları sunacaksınız buraya? O ayrı konu. Yani onu ben anlayamadım. Kaldı ki her şeyi geçtim. İlla buraya bir rakam makam bir şey soracaksanız, sunacaksanız önce bana olan beş yüz lira borcunuzu ödeyin derim ben. E, kaldı ki ben onu size hibe ettim, o ayrı konu ama e, yine de bu bana bir borcunuz olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Yani neticede Regal'de kesinlikle teknoloji anlamında bir sıkıntı yok. E, Regal'de yönetim anlayışı ile ilgili bir sıkıntı var. Regal'in ben artık Vestel'e katkı sunmak yerine Vestel'e yük olduğunu düşünmeye başladım açıkçası. Regal'in kendince bir ağırlığı vardı eskiden. Regal'in kendine ait bir kitlesi vardı eskiden. Ee, ama bu yeni oluşumdan sonra Regal'in aldığı şekil e, ben hala bir isim bile e, sunamıyorum ona. Ha, bu arada regal derken kafamı o tarafa çevirip bakıyorum. Çünkü bir regal e, çamaşır makinem var orada, o yüzden. E, şimdi Regal'in e, bayilerinin çok böyle büyük bir mücadele içerisinde olduğunu görüyorum. E, bayilerinde olan mücadeleyi ben Regal'i yönetenlerde görmüyorum. Asıl temel problem bu zaten. Hatta Regal'le ilgili ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Regal'in bir dönem yetkili bayiliğini yaptım. Yapmaz olaydım. Gerçekten söylüyorum. Basit bir şey söyleyeceğim size. Benim bir mağazam vardı. Benim mağazamın üç bina yan tarafında BİM, tam caddenin karşısında şok vardı. Ben yetkili bayi olmama rağmen bana sen bizim bayimizsin, buyur al sana liste dedikleri listede sunulan on iki binlik e, klimanın satış fiyatı e, bin dört yüz doksan beş lirayken benim yanımdaki BİM mağazası bin üç yüz liraya bu klimayı satıyordu zaten. Satıyordu. Yani ben bayiyim, bin dört yüz doksan beş liraya alıyorum bunu. Hani üstüne kar koyup da satmam lazım daha. E, ama bana bin dört yüz doksan beş liraya sattığı malı aynı marka, aynı fiziksel özellikler ve aynı koşullarla BİM mağazasına verecek bir zekaya sahipti o yöneticiler. Ki BİM mağazalarında bin üç yüz liraya satılan bu klimayı senin yani beş lira bile kar koysan bin beş yüz liraya satabilme imkanın var mı Allah aşkına? Yok, kesinlikle yok. Yani Regal'de böyle bir kafa oluştu. Dolayısıyla hani Regal markasına acziyet dememin nedeni biraz o olmuş. Yönetimde bir zafiyet sergilediler ve Vestel'i ben utandırdıklarını düşünüyorum. Vestel'e katkı sunmak yerine Vestel'e yük olduklarını düşünüyorum Regal markasının. Bayileri ne kadar iyi niyetliyse, servis ne kadar e, bu markaya aynı kalitede hizmet sunuyorsa e, bir o kadar ters orantılı olarak da e, yönetim anlayışı bu markayı yere batırmak için büyük bir mücadele içerisinde diye düşünüyorum. Her şeyi geçtim. Öncelikle nezaketen de olsa kendilerine atılan maillere cevap vermeyi öğrensinler. Görüşürüz.